Geçici bir dünyanın kayıpları da geçicidir. Ama baki bir dünyanın, kalıcı bir alemin, ahiretin kayıpları da kalıcıdır. Fani bir dünyanın kayıpları da fanidir. Değiştirebilirsiniz. Farz edin ki tüm dünyanızı kaybettiniz. Tüm ekonomik gücünüzü, tüm siyasal gücünüzü, tüm makamınızı, tüm malınızı, servetinizi kaybettiniz. E bir daha kazanabilirsiniz, bir daha bulabilirsiniz. Bulmasanız ne yazar? Zaten ölünce büyük bir devlete gidiyorsunuz. Ama ahireti kaybettiyseniz, Allah'ın rızasını kaybettiyseniz bir daha elde etme imkanınız yoktur. Hayat bitmiştir, ölüm gerçekleşmiştir. Öbür tarafta bir daha yeniden imtihan söz konusu değildir. Öyleyse dünyanın kayıpları geçicidir ama ahiretin kayıpları kalıcıdır. Bunu unutmayın. Peki ahireti kaybedenlere ne varmış? Bundan sonraki ayeti kerimesinde Rabbimiz onu şöylece ortaya koyuyor. Lehum min fevqihim zulelun minen nar ve min tahtihim zulelun. Cehennemde altlarında ateşten bir gölge, üstlerinde de ateşten bir gölge vardır o kafirlerin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nasıl anlatsam ki? Yani onların yatakları da ateş, yorganları da. Altlarında bir ateş, üstlerinde bir ateş. Çepeçevre ateş onları kuşatmış. Ateş içinde bir hayatın mahkumu olmuşlar. Ya Rabbi sen bizi koru. Böyle bir cehenneme gidilir mi? Bakın ayetin devamında Allah buyurur ki: "Zâlike yuhavvifullahu bihi ibadehu." İşte Allah bu ve benzeri ayetleriyle kullarını korkutuyor. Allah kullarını uyarıyor. Yapmayın, etmeyin ey kullarım. Ben sizi uyarıyorum. Bir tanenizin bile cehenneme gitmesini istemiyorum. Bunun için rahmetim gereği bakın ben sizi uyarıyorum. Ey kullarım! Şöyle bir hayat yaşarsanız işte böyle bir ateş sizi bekliyor. Yok şöyle Müslümanca bir hayat yaşarsanız gözlerin görmediği, kulakların duymadığı bir cennet nimeti sizi bekliyor diye ben sürekli bu ve benzeri ayetlerimle kullarımı korkutuyorum, kullarımı uyarıyorum diyor Rabbimiz.